Bu sabah Hakan'ın video konuşması yaptıktan sonra akrabam olan kişiyi ve işte Güler'i, çarşaflı kadın ve Alen'i olduktan sonra metroya bindikten sonra yeni bir konuşma yaptı.
Двери закрываются. Следующая станция Таганская. Будьте осторожны, выходя из вагона. Внимание! Временно не ходят поезда на участке Автозаводская — Орехово Замоскворецкой линии. Пользуйтесь другими линиями МЦД, автобусами КМ и наземным транспортом.
Çünkü yaptığı konuşmada Ukrayna-Polonya arası olan yolculuk var. Ukrayna-Polonya arası olan yolculuktan İstanbul'a getirdikleri Erbil'in zekası var. Devamlı etrafta Türkçe konuşmaya başlayan ve işte yabancı dil öğretmeyen diğer bir zeka var. Onunla etrafında konuşmaya başlayınca Hakan tekrar konuşmaya başladı. Hani etrafında tekrar konuşmaya başladı ve konuşmaya başladıktan sonra da işte hani ne konuşacak, ne yapacak bilmiyorum. Benimle birlikte ikide bir kendisini Güler ya da bir başkası yapan birisine dönüştü Hakan. Herhalde maymuna dönüşecek diye tahmin ediyorum.